Merhaba çocuklar. Yine Kerim'in oyun alanında size video çekiyoruz.
Hayır. Anne ben göstereyim mi?
Kerim anne sana ne getirdi bakalım? Sen çok oyun oynadın.
Emzikli bir şey.
Acıktın mı? Sana meyve getirdim ben anneciğim. Arkadaşlar Kerim bugün ne yiyecek acaba? Kerim bugün portakal yiyecek arkadaşlar. Şöyle meyve süzgecine koydum. Kerim emdikçe ağzına portakal suyu girecek. Al anneciğim. Bırak anneciğim onu. Al ablası onu onun elinden.
Ben anne koyayım ver.
Al bakalım. Dur anneciğim dur, bırak bakalım. Kerimcan. Aa, al annem. Al bebeğim. Al anneciğim, al al. Aferin sana. Hadi bakalım. Bakalım hoşuna gidecek mi senin? Aa, suyunu akıttın.
<laughs>
Şöyle ağzına al bakalım anneciğim. Evet.
Anne ağzına koyayım mı?
Kendisi alır anneciğim. Nasıl ama Kerim? <laughs> Kerim böyle dur anneciğim dur. Eliyle sıkıyor. Şöyle ağzına soksana annem. Aferin sana. <laughs> Arkadaşlar ilk defa veriyorum Kerim'e. O da böyle bir şaşırdı galiba. Güzel mi bebeğim? Ağzından da aktı suları. En sulusundan seçtim sana annem. <laughs> En sulusundan seçtim bebeğim. En tatlısından. Al bakalım. Ablası ağzına sokmaya çalış bakalım.
Kedi.
Dur anne. Dur annem, zorlamadan zorlamadan.
<laughs>
Güzel mi? Sevdin mi sen?
İyi, bana baksana.
Sevdin mi sen? O oyuncaklara bakıyor ablası. Oyuncaklara bak.
Oyuncak olmasaydı şimdi bunu hemen almıştı.
Evet.
Ağzından hep suyu döküyor.
Güzel mi?
<laughs>
Annem zorlamadan, o su çok akıtıyor. İlk defa Kerim meyve yiyor bu şekilde. Böyle bir alışma sürecimiz olacak yavaş yavaş. Al anneciğim. Kerimciğim. Kerim. Al bakalım. Al bakalım bebeğim. Aferin sana.
Bunu sakmak istiyorum Kerim'e ya.
Aferin sana. Aferin bebeğime. Evet anneciğim.
<laughs> Koy, koy.
Ama ekşi değil ki anneciğim. Tatlısından aldık. Ekşi değil ki bebeğim. Evet annem.
<laughs>
Arkadaşlar garibine gitti sanırsam. Ne oldu? Ne oldu bebeğim? Güzel mi? Sevdin mi sen? Sevdin mi anneciğim? Arkadaşlar tersini aldı görüyorsunuz. Öyle olmaz ama annem. Tersi olmaz. Şu şekil annem.
Öyle sevmiyor herhalde.
Al bakalım. Bunu senin için aldık bebeğim. Bunu senin için aldık bebeğim. Vitamin alman lazım. C vitamini mi oluyordu bu Hiracığım?
Anne. Aha, anne bir şey söyleyeceğim. Ki biz Kerim'e bunu aldık ama Kerim bunu bakmıyor bile.
Evet.
Çok büyük geldi ona.
Yo. <laughs> Alışacak anneciğim yavaş yavaş bebeğim. Ama Kerim elimizden alıyordun, yiyordun zorla. Bırakmıyordun. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne yapıyor? Bakın bakın sanki limon yiyormuş gibi. Yüzünü niye öyle ekşittin annem?
Çünkü oyuncakları istiyor ya.
Al anneciğim al. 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 Hadi sen yerken ben videomuzu sonlandırayım. Al. Al bakayım eline. Al bakayım eline al. Al bunu almak ister misin anneciğim?
Kerim sayıları çıkartıyor.
Kerimciğim bunları almak ister misin? Al bakayım. Evet. Ne anlatıyorsun sen ablana? Ne anlatıyorsun? Heh. Evet. Al anneciğim. Arkadaşlar Kerim'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Küçücük kocaman.